Bir insan sadece bir kere ölebilir. Size bunu kanıtlayacağım. Nerede benim bıçağım? Şaka lan.
Abi insan bir kere ölür. Abi de şimdi çıkıp bedenimiz yaşıyor ama ruhumuz ölü diye edebiyat yapanlar olacak. Onlara da şunu diyeyim kardeş. Sizin ruhunuz orospu olmuş amına koyayım. Ölüp ölüp diriliyor. Ölüp ölüp diriliyor. Her gün başkası.
Bir sevmek bin defa ölmek demek mi? Bin defa ölüp de ölememekmiş. Ay bok gibi sesi var.
Birçok kez öldürebilirler bir insanı. Yani illa öldürmek için kalbinin durması gerekmez. Duyguları ölebilir insanın. Fikirleri ölebilir. Asıl önemli olan bu noktada her seferinde yeniden ayağa kalkabilmektir. Birçok kere.
Bir insan bir insanı istediği kadar öldürüp istediği kadar yaşatabilir. Karşısındakinin ona eğer zaafı varsa her şeyi yapabilir.
Milyonlarca kez. Hani böyle beni hiçbir şey etkilemez, şudur budur diyenler biraz şov bence. Çünkü sevdiğin birisinden duyduğun en ufak kötü söz bile seni defalarca kez öldürebilir. Aksini ispat eden buyursun.
Ölmeyi bayılmak zannediyor herhalde buradakiler. Bir insan bir kere ölür, başka ölmez. Ha, duyguları, umutları, hayattan beklentileri ölebilir ama kendisi bir kere ölür ve ölen insan da öldüğünü anlamaz. Siz nereden <laughs> anladınız acaba?
Bir insan sevdiği tarafından kaç kere bıçaklanırsa o kadar ölebilir. Sevdiği dediğimde kankandı, yok sevgilin de onlar geçici. Anneni babanı kastediyorum yani.
Aileni at bir köşeye. Ailenden bir kişiyi kaybettiğin zaman zaten sen ölmüşsün. Onu at bir köşeye. Sevgili hiç girme o konuya. Yanında bir tane kız yok. Bir ton kız var. Bir tanesi olmasa bir diğer olur. O olmasa o olur. Hayaller, hayallerle yaşamayın. Anı yaşayın. Anı yaşarsan sadece bir sefer ölürsün. Evet.